Rus uçağının düşürülmesi konusunda yaptığınız açıklamalar sonrasında internet ortamında hakkınızda bir takım olumsuzluklara şahit olduk. Olayın aslını sizden öğrenebilir miyiz? Benim haberim yok. Yani dün Cuma sohbetinden sonra soru sorulmuştu. Cevap verdim. Konuyla ilgili kanaatimi açıkladım. Yani gecenin 12'sinden sonra şu saate kadar saldırı yaptılarsa ben artık o saldırılara alıştım. Herkes kişiliğinin gereği, ahlakının gereği neyse onu yapıyor. Onlar da varsınlar, onu yapsınlar. Ben istesem onların hepsini mahkemeye verebilirim. Adnan Oktar 5-6 bin kişiyi mahkemeye vermiş bugüne kadar. Ben istesem 50 bin kişiyi de mahkemeye verebilirim ama ben onlarla uğraşmıyorum. Onları Allah'a havale ediyorum. Rus uçağının düşürülmesiyle ilgili de dün de ifade etmiştim. Bence bu yanlış olmuştur. Bu olmaması gereken bir şeydi. Şimdi bir takım insanlar milliyetçi duygularla, sanki bir savaş var da ortada, milliyetçi duygularla böyle savunuyor olabilirler. Yakında görecekler bunun zararlarını. Aklı selim ile hareket etmek lazım. Türkiye o işi yaptıktan sonra, uçağı düşürdükten sonra aslında bakmayın bazen böyle bir daha yaparız falan gibi o tarzda konuşmalara, aslında zeytin dalı uzatmaya çalışıyorlar. Rusya artık Rusya kabul etmiyor. Cumhurbaşkanı mesela dün ya da önceki gün müydü yaptığı açıklamada Fransa'da bir toplantı olacak, o toplantıda Putin'le görüşebiliriz bu konuyu dedi. Putin reddetti. Seninle görüşmüyorum dedi. Özür dilemediğin müddetçe seninle görüşmüyorum dedi. İş kötüye gidecek belli. Dün de ifade ettim. Bakın, Suriye bir terbiyesizlik yaptı. Bizim uçağımızı düşürdü. Türkiye buna karşı bakın sessiz kalmadı. Suriye'de mesela demişti bir hata olmuş falan filan dedi ama bak Türkiye buna sessiz kalmadı. Suriye kendince aslında bir mesaj vermek istedi. Sen benim ülkemi bu hale getirdin, halkı sokağa döktün, silahlar gönderdin, ülkemi bu hale getiren sensin demek istedi. Sonra da yine de hata olmuş falan diyerekten örtbas etmek istedi. Türkiye bunu affetmedi. Bir uçağa karşılık bir helikopter ve sonra da bir uçak düşürüldü. Türkiye affetmiyorsa Rusya'nın da affedeceğini zannetmiyorum. Zannetmiyorum. İnşallah mesele büyümez ama Büyük devletler böyle şeyler affedemezler. Türkiye Suriye'yi affedebildi mi? Bizden 3-4 defa daha küçük olan bir devlet bizim uçağımızı düşürecek ve biz buna sessiz kalacağız. Bu nasıl ki pek mümkün olmadıysa aynı şekilde bizden de belki 10 kat daha büyük olan, güçlü olan Rusya'nın buna sessiz kalacağını hiç zannetmiyorum. Zaten tırları vurdular hemen. Aynı anda bizim tırlarımız vuruldu. 7 tane şoför öldü. Tırlar havaya uçtu. Oradaki Rusya'daki bir fuara katılmak üzere gitmiş olan iş adamları hepsi hapse atıldı. Bir kısmı hala hapiste, bir kısmı da küfürlerle Türkiye'ye gönderildiler. Küfür edile küfür edile. Ve 1 Ocak'tan itibaren Rusya Türkiye'ye vize uygulamasına başlıyor. Anlaşma olduğu için bugünden itibaren başlayamıyor ama 1 Ocak'ta anlaşma bitiyor ve anlaşma biter bitmez vize uygulamasına başlıyor. Ve çok daha fazla önlemler alacaklarını ifade ediyorlar. Bunun çok önemli sonuçları olacaktır dedi Putin. Kanaatimce büyük planlar yapmaya başladılar. Türkiye işi bu noktaya getirmemeliydi. Benim kanaatim bu. Yarınlarda Allah korusun daha büyük olaylar olursa o zaman şimdi böyle horozlananlar, böyle konuşanlar görecekler. Bu iş yanlış oldu diyecekler yarınlarda. Zaten bir tane dostumuz kalmamış. Bir de Rusya'yla mı şimdi aramızı açtık yani durduk yere? Zaten Suriye'yle düşmanız. Irak'la öyle. İran'la bakmayın öyle dost gibi göründüğümüz, aslında aramız iyi değil. Yunanistan zaten ezeli düşmanımız. Dostumuz kalmamış dünyada. Dost gibi görünenler de sahtekar, yalancı dostlar. Arabistan'ıymış, Amerika'sıymış, bunlar zaten gerçek dost değil. Türkiye bu durumdayken şimdi uçak düşürdük, ne oldu? Elimize bir şey mi geçti yani? Efendim angajman kurallarımız böyle. Angajman kuralı Allah'ın kuralı mı ya? Allah'ın kuralı mı? Angajman kuralını koyan sensin. Değiştir. Bu angajman kuralları ne zaman değişti hatırlıyor musunuz? Bu hale getirildi. Bizim hava sahamızı hangi devlet ihlal ederse onu düşürebiliriz. Böyle bir kuralı ne zaman koydular? Suriye o terbiyesizliği yaptıktan sonra.
Kardeşim o zaman sen de Suriye'ye karşı aynı kuralı koy. Sen benim hava sahamı ihlal ettiğin anda seni düşürürüm de. Ona karşı yap. Rusya'ya karşı neden yapıyorsun? Diyelim yarın İran'ın da bir uçağı girdi çıktı topraklarımıza. Onu da mı düşüreceksin? Irak'ın uçağı girdi çıktı. Onu da mı düşüreceksin? Ya böyle siyaset mi olur ya? Yunanistan uçakları devamlı Ege'de, Ege Denizi'nin üstünde sürekli bizim uçaklarla it dalaşı yapıyorlar. Bugüne kadar ne 10 defa ne 20 defa. Neden bugüne kadar bir defa düşürmediniz? Angajman kuralı diye bir şey tutturmuşlar. Gidiyorlar. Angajman kuralı yanlışsa değiştir. Suriye'ye karşı angajman kurallarım budur. Diğerlerine karşı da şudur. Suriye benim uçağımı düşürdüğü için ben de ona karşı böyle davranırım diyebilirsin. Sana dünya hak verir. Bir taraftan bir daha olsa gene yaparız gibi laflar ediyorlar. Ya devlet böyle idare edilmez. Aşiretler bile böyle idare edilmez. Diğer taraftan da zeytin dalı uzatmaya çalışıyorlar. Sükunetle bu meseleyi halledelim diyorlar. Ya sen sakin davrandın mı ki Rusya'dan sakin davranmasını bekliyorsun? Şimdi adam senin sınırından bir girdi çıktı diye sen bunu yaptın. Şimdi onun uçağını düşürmüşsün. O nasıl sakin olsun? İnşallah sakin olur. İnşallah mesele büyümez. Ama bu siyaset siyaset değil. Bu tür bir siyasetle bütün dünyayla kavgalı hale geliyoruz gitgide. Bir taraftan bir daha olsa bir daha yaparız diyorlar. Bir taraftan da Rusya uçağı olduğunu bilmiyorduk diyorlar. Hangisine inanayım ben şimdi? Diyorsun ki Rusya uçağı bir daha yapsa gene yaparım diyorsun. Ondan sonra Rusya uçağı olduğunu bilmiyorduk diyorlar. Hangisi doğru bunun? Bunlar çelişkili konuşmalar. Şu anda Türkiye'nin başında bunca bela varken Irak bölündü, Suriye bölündü, sıra Türkiye'ye geldi. Türkiye'den sonra da İran'a sıra gelecek. Büyük güçler bu dört devleti bölmeyi kafaya koymuşlar.
O yüzden Suriye bizim uçağımızı düşürdü, savaşa girelim diye. O zaman neyse ki savaşa girilmedi. Şimdi Rusya birkaç defa hava sahamızı ihlal etti. Baktı ki yine bir şey yapmadık. Bir daha yaptı. Belki de bu planlı bir şey, kasten bunu yapıyorlar savaşa girmek için. Belki Türkiye'ye karşı başka bir şekilde düşmanlık yapacaklar, planlamışlar. Belki onun için mazeret meydana getiriyorlar. Yani Rusya kaç defadır hava sahasını ihlal ediyorsa bir şey var. Bir şey yapmak istiyor ve bize bir şey yaptırmak istiyor. Neden biraz daha aklı selime göre davranılmıyor? Türkiye'yi savaşa sokmak istedikleri görülüyor. Bir kaos meydana gelirse Türkiye'nin güneydoğusunda halk ayaklanması başlatabilirler. Suriye'de olduğu gibi, Irak'ta olduğu gibi. Eğer büyük devletler müdahale ederse, bir şey olursa, olay büyürse, bir kaos meydana gelirse, hemen aynı anda Güneydoğu'daki elemanlarına talimat verebilirler ve halkı sokağa dökebilirler. Bu Türkiye'nin Suriye'ye benzemesi demek olur. Bakın böyle bir şey yokken bile Güneydoğu'da bir sürü yerde sokağa çıkma yasağı var. Durum tehlikeli. Böyle bir dönemde bu hareket doğru olmamıştır. Ama bu milli bir mesele olduğu için kimse doğruyu konuşmak istemiyor. Yanlış anlaşılırım. İşte Rusya taraftarı zannederler. Ya bir Müslüman Rusya taraftarı olur mu Allah'ını seversen? Bu olacak iş midir? Yani doğruları konuşmak lazım. Kimse doğruları söylemek istemiyor. Aslında herkesin kalbinde bir şey var. Ya bu iş yanlış oldu. Herkesin kalbi bunu söylüyor aslında. Ama bunu ben söylemeyeyim. Başkaları söylesin istiyorlar. Ha ben söyledim, ne olacaksa olsun. Siyasi liderler hata yapmaz değiller. Ben dün de söyledim, başbakanın ilk tepkisi şu olmalıydı. Bir bakalım olay neyin nesi, bir pilot hatası mıdır nedir bir inceleyelim demeliydi. Böyle deseydi hemen sarılmamalıydı. Evet yaptık ettik yaparız ederiz bir daha yaparız falan. Böyle değil. Devlet idaresi böyle olmaz.
Demeliydi ki bir inceleyelim bakalım mesele neyin nesi. Böyle deseydi, bilse bile, bilerek yapmış olsa bile, talimatı kendi vermiş olsa bile böyle demeliydi. Belki daha kötü olaylar olacaksa o zaman hiç olmazsa lafı değiştirebilir. İnceledik meseleyi, pilotun hatasıdır diyebilirdi en azından. Ama olayı üstlendiler, daha onu da söyleyemezler. Şimdi Allah korusun mesela Rusya bir iki tane uçağımızı düşürse, Türkiye ne yapacak? Bir daha mı düşürecek? Ya bunun sonu nereye gidecek? NATO'ya güvenmesin Türkiye. Bu NATO Türkiye için savaşmaz. 80'li yıllarda NATO'nun başkomutanı Orgeneral Rogers bir durum olursa NATO Türkiye için savaşmaz dedi. NATO'nun başkomutanı bunu söyledi. Ama Türkiye'yi savaşa sokmak istiyorlar belli ki. Arkanızdayız falan filan diye yalanlar söylüyorlar. Amerika'nın ilk tepkisi ne oldu? İlk söz ne oldu? Bu mesele Türkiye ile Rusya arasında bir meseledir dedi. Yani biz karışmayız dedi. Karışmayacağız dedi yani. İlk tepki bu. Ondan sonraki tepkiler destekliyor gibi. Ama nasıl konuşuyorlar? Çok diplomatik bir üslupla. İşte devlet böyle idare edilir. Miting meydanlarında konuşmuyor Amerikan başkanı. Miting meydanlarında karşısında on binlerce insanı görünce Rusya'ya ona buna böyle kabadayılık yapmıyor. Diyor ki bu mesele Türkiye-Rusya meselesidir ve Türkiye kendi hava sahasını koruyabilir. Bu kadar. Zaten bunu herkes biliyor. Tabii ki Türkiye kendi hava sahasını koruyabilir. Bunu herkes biliyor. Ama yarın ciddi bir olay olsa kesinlikle desteklemeyeceğinin işaretini veriyor. Biz bu meseleyi Türkiye-Rusya meselesi olarak görüyoruz. NATO-Rusya meselesi olarak görmüyoruz. Sen Rusya'nın uçağını düşürdüysen git kendin savaş o zaman diyeceğinin işaretini verdi. Bunlar bu. Türkiye'yi tahrik ediyorlar ve sonra da yalnız bırakacaklar. Kıymetli kardeşlerim, Saddam'ı unutmayın. Saddam'ı unutmayın. Saddam'a oynanan oyun Türkiye'ye de oynanıyor. Saddam'a güç verdiler. Şımarttılar, güçlendirdiler, silahlar verdiler.
Siyaseten de desteklediler, ekonomik olarak da, askeri olarak da. Saddam'ı Saddam yapanlar onlar. Saddam bu gücüne güvenerek şımardı. İran'a savaş açtı. 8 sene İran'la savaştı. Sonra göz kırptılar. Kuveyt'e girersen seslenmeyiz dediler. Kuveyt'e gir dediler. Kuveyt'e girdi 91'de. Sonra Halepçe'de Kürtleri vurdu, Şiileri vurdu, kendi halkını öldürdü Beşar gibi. Bir tane dostu kalmadı. Kendi ordusu kendisi için savaşmadı. Güya Irak ordusu vardı. Bir de Saddam'a doğrudan bağlı Cumhuriyet muhafızları vardı. 100 bin kişilik. Çok özel eğitimli ve son model silahlarla donatılmış. Bir tane uçak havalanmadı, bir tane helikopter havalanmadı, bir tane tank sokağa çıkmadı. Çünkü kimse kendisini sevmiyordu artık. Karşıda Amerika'yı görünce herkes bıraktı Saddam'ı. Türk hükümeti dikkat etmeli. Bize aynı oyunu oynuyorlar zannediyorum. Bu alçaklar aynı oyunu Türkiye'ye de oynuyorlar. Destekliyor gibi yapıyorlar. Arkanızdayız diyorlar. Ondan sonra biz oraya buraya böyle yanlış hareketler yapıyoruz. Kendimize çok güveniyoruz. Daha hala kendi içimizdeki meselelerimizi halledememişiz. Hala kişi başına düşen milli gelir yılda 10 bin dolar. Gelişmiş ülkelerde 30-40 bin dolar. Hala bizde işsizlik %10 civarında. Hiç bunları düşünmüyoruz. Hala şehirlerimiz köy gibi. İki tane araba yan yana gidemiyor. İstanbul'una varana kadar öyle. Hiç böyle düşünmüyoruz bunları ve bu göz kırpmalar, arkanızdayız gibi laflara inanıyoruz. Hükümet bunlara inanmamalı. Kendi gerçek gücünü bilmeli. Elbette ki mıymıntı bir siyaset de izlenilmemeli, korkak da olunmamalı ama gücünün üzerinde de iş yapmaya kalkışmamalı. Kalkışmamalı. Şu anda belki siyasi partiler çok konuşmuyorlar. Mesele milli bir meseledir. Yanlış anlaşılırız gibi düşünüyorlar. Hükümetin yanında yer almak lazım. Şu anda hükümet yanlış yapmış olsa bile gibi düşünüyorlar. <clears throat> Çok tenkit etmek istemiyorlar. Ama eğer bir gün zor durumda kalırsa Türkiye, o zaman konuşmaya başlayacaklar.
Doğalgazı oradan alıyorsun. Bakın kış geldi. Rusya kesiverse doğalgazını, senin mevcut doğalgazın 2 hafta yeter. Ondan sonra ne olacak? Sen oraya şu kadar milyar dolarlık mal gönderiyorsun. Almıyorum dese ne yapacaksın? Gönderecek bir yerin yok. Görürsünüz bu sene eğer bu olay devam ederse narenciye ürünleri Türkiye'de kalır, kimse almaz ve çöpe dökülür. Greyfurt'undan mandalinasına. Büyük bir kapımızdı bizim Rusya. Epeyce mal gönderiliyordu oraya. Bütün bunların hepsi gözden geçirilecektir ve mutlaka önlemler alınacaktır. Tepki gösterilecektir. O şimdi bizim arkamızda gibi duran devletler acaba bizden o malımızı alacaklar mı? Hiç zannetmiyorum. Bunlar Türkiye'yi sevmezler. Türkiye bu meseleyi en güzel şekilde halletmenin yolunu bulmalıdır. Bu hatanın telafi edilmesi lazımdır. Bu bir hata olmuştur. Zaten bunu kendileri de kabul ediyorlar. İnternet aleminde bana saldıran, ağza alınmayacak laflar söyleyenler. Numan Kurtulmuş'u dün izlemediniz mi? Bilseydik vurmazdık dedi. Ne oldu kahramanlar? Ne oldu benim tavrımı yanlış bulanlar? Bakın hükümette başbakan yardımcısı da yanlış oldu diyor yani. Bilseydik vurmazdık diyor. Hadi. Cumhurbaşkanı da bir taraftan olsa bir daha yaparız derken diğer taraftan Rusya uçağı olduğunu bilseydik o da vurmazdık dedi. Demek ki yanlış oldu bu iş. Bu hükümetin aleyhinde olmak değil, Türkiye'nin aleyhinde olmak değil. Aslında yanlışa yanlış demeyenler Türkiye'yi tehlikeye sürüklüyorlar. Aslında onlar Türkiye'nin aleyhinde bulunmuş oluyorlar, farkında değiller. Yanlışa yanlış demek lazım. Elbette ki Allah korusun bir savaş olacak olursa elbette hep beraber Rusya'ya karşı savaşırız. O ayrı bir mesele. O ayrı bir mesele. Ama bu olay doğru olmamıştır. Bunu da ifade etmek lazımdır.